Merhaba değerli sordum nokta net takipçileri, ben Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere Microsoft Edge'de tam sayfa ekran görüntüsü nasıl alabiliriz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Değerli arkadaşlar, diyelim ki internette gezinirken çok sizin için değerli olan bazı bilgilere rastladınız ve ekranı tam sayfa şeklinde kaydetmeye çalıştınız. Elbette ki bunu P D F vesaire şeklinde de yapabilirsiniz. Lakin en güzeli, en kolayı tam sayfa ekran görüntüsüdür ki bu özellikle bir resim falan da olabilir. Bu durumda bir JPEG veya P N G şeklinde kaydetmek daha da önem kazanmaktadır. Özellikle designer arkadaşların işine yarayacağını düşünüyorum. Bakınız arkadaşlar, hemen bir örnek üzerinde göstermek istiyorum. Microsoft Edge'i açalım. Diyelim ki Sordum nokta net'in tam sayfa ekran görüntüsünü almak istiyor olalım. Sordum nokta net sayfasını açıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu yapmanın birkaç farklı yöntemi var. Sağ üst köşedeki üç noktaya tıklıyoruz. Bakınız web yakalama diyor, görüyor musunuz? Kontrol, Shift ve S kısa yolunu da bize vermiş. Buraya tıkladığınızda ücretsiz seçim diyor ki yanlış bir tercümedir ve tam sayfa diyor. Tam sayfa kısmını seçip tıklayabiliriz. Tabi bunu kapatalım. Yine tam sayfa ekran görüntüsü almak istediğiniz web sitesi üzerinde sağ tıklarsanız şurada web yakalama diyor ve buraya tıklayıp aynı menüye ulaşabilirsiniz. Tam sayfa kısmına şimdi tıklayalım arkadaşlar. Tam sayfa ekran görüntüsünü şuradan görebiliyoruz. Bakın aşağı doğru indiriyorum kaydırma çubuğuyla. Burada neler yapabiliriz onu görelim. Bakınız şurada çiz diyor. Diyelim ki bu tam sayfa ekran görüntüsü üzerinde bazı notlar alacaksınız ve bazı kısımlarını işaretleyeceksiniz. Buraya çize tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hemen yanındaki aşağı bakan üçgene tıklayıp diyelim kırmızıyla işaretleme yapacağız. Şöyle tıklayalım. İşte bunu işaretledim diyelim ki. Şuna diyelim ki yanlış dedim vesaire. Eğer bu işaretlemelerden sonra silmek isterseniz silgiyi seçip arkadaşlar şu şekilde görüyorsunuz. Silgiyle de silebiliyorsunuz. Hala tam sayfa ekran görüntümüzü kaydetmedik. Dikkat. Buraya tıklayıp paylaşabiliriz. Şuraya tıklayıp kopyalayabiliriz. Ama biz kaydet kısmına tıklayacağız. Görüyorsunuz arkadaşlar, tümünü göster dediğimde şurada tam sayfa ekran resmi kaydedilmiş. Buna tıkladığımda gördüğünüz gibi tam sayfa ekran görünümümüz şu şekilde. Biraz tabi arkadaşlar kalite olarak çözünürlüğü çok da iyi değil. Fakat tam sayfa ekran görüntüsü olarak gayet de güzel işimize yarar. Tümünü temizle diyelim. Şimdi değerli arkadaşlar bunu kapatalım. Tekrar sayfada sağ tıklayalım. Web yakalama diyelim. Bu sefer ücretsiz seçim diyeceğiz değerli arkadaşlar. Bakın ücretsiz seçime tıkladıktan sonra fare ucum bir artı şeklini aldı. Kısmi ekran görüntüsü için şu şekilde diyelim ki belirli bir alanı seçtiniz. Bunu yaptıktan sonra bakın sağ alt köşede kopyala ve not ekle diyor. Kopyalaya tıkladıktan sonra kopyalandı dedi. Windows ve R tuşlarından M S Paint diyelim arkadaşlar ve buraya kısmi ekran görüntüsünü gördüğünüz gibi yapıştırabiliriz. Tabi burada şu da var. Tekrardan göstereyim hemen. Ücretsiz seçim diyelim.
Diyelim ki şu kısmı aldınız. Aldığınız yerin boyutunu değiştirmek için şuradan kenarlarından tutup sürükleyebilirsiniz, azaltabilirsiniz. İşte ne bileyim şu şekilde çok güzel ayarlama imkanı bize sunmaktadır. Ve kopyalama kısmına tıkladıktan sonra değerli arkadaşlar şunu geri alalım. Kontrol V ile yapıştıralım. Görüyorsunuz seçimimi mükemmel bir şekilde buraya yansıttı. Evet değerli arkadaşlar, Chromium tabanlı Microsoft Edge'in tam sayfa ekran görüntüsü alma özelliğini bu şekilde kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.